Brawl Stars'ta dünyada ilk 5'e girenlerin en sevdiği karakterlerle.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar zaman kaybetmeden 5.'imizin dünya sıralamasında 5. olan arkadaşımızın dünya sıralamasında 5. olanın
Konuş artık.
dünya sıralamasında 5. sırada olan oyuncunun en sevdiği karaktere bakalım.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Adı Shotik'miş ve en sevdiği savaşçı Mortis arkadaşlar. Bizde de Mortis seçili. Şu Anita. Gel gel. Aa uçtu arkadaşlar ya.
Uçtu arkadaşlar ya, çaresizlik.
Jetpack varmış. Beni sıkıştırdı. Gel gel, ben de seni sıkıştıracağım. <laughs> Arkadaşlar karşılıklı birbirimizi sıkıştırdık. Son 9 kişi kaldı. Şurada 2 yük var ama çalıların içinde orası. Biri vardı arkadaşlar şurada. Shelly miydi? Max'i tekrardan sıkıştıracağım da. Gel ah be. Neyse en azından Nita'ya doğru artık gitmek zorunda. Geriye doğru kaçamaz derken buradan geliyor. Ultiye basıp kaçacak muhtemelen. Şöyle aksesuarımıza bastık ve Max'i aldım. Tamam. Ben burada garanti garanti oynuyorum. Şöyle bir kapatalım. Nita giremesin. Aa içeride kaldı. Asla alır mıyım ya? Son 5 kişi, hadi ilk 4'e girelim, kazanalım. Ah ilk 4 tamamdır arkadaşlar. Şu an kazandık, ilk 3'e kaldık hatta. O Nita ölmüş. Aa 3 şeyli. Arkadaşlar ilk 2'ye kaldık. Bunun canı çok az. Şuraya sıkıştırabilirsem kaçtı. Ben sıkıştım hatta. Şimdi ben buna dalarsam o beni öldürecek zaten direkt. Bakalım 1 2 3 desek. Arkadaşlar öldürüyor muyuz? Ah be, adam tek attı bize. Zaten bir internet mi dondu, bir şey oldu orada ama. Neyse olsun, da kazandık. 4. sıradakinin en sevdiği karakter kimmiş arkadaşlar? Cat Gamer Fake'miş arkadaşlar en sevdiği karakterde. Fake'le de bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalda ilk defa bu kutuyu açıyoruz. Hadi bakalım sizin şansınız artık ne gelirse. Bastım ve 5 yazdı. Bir özellik geldi bu arada. Ne geldi? Güzel, ben bunu kullanıyordum zaten. Başka ne var? Başka bir şey yok. Sağda 3 tane yük var arkadaşlar. Onları kimse almadan bir alırsam bayağı güçlü olurum. Çünkü dediğim gibi Fang'le bayağıdır oynamıyorum. Yani karakteri hatırlamıyorum desem yeridir. Bu refleksleri falan muhtemelen körelmiştir yani Fang'le. Şu galiba. Aa Hank burada. Arkadaşlar Hank. Al bakalım Hank, tamam sıkıştı. Şimdi Rosa onu öldürecek inşallah. Aynen. Bana da gelmezsin değil mi? Bak ben seni adam öldürmeye yardım ettim. Gelme bir zahmet. Son 5 kişi arkadaşlar. İlk 4'e girersek efsane olacak. Aha arkadaşlar son 4. Tamam tekrardan ilk 4'e girdik. Lily varmış. Lily dur bir sen şurada, ben geçeceğim. Heh. Lily direkt Rosa'yı kendine çekti. Orada bir şeyler oldu. Arkadaşlar artık 3 kalmalı yani. Heh. 3. Hadi Lily öldür onu. Ben gene ikinci olacağım galiba. Lily de şurada sıkıştırsak. Oo dondurdum. Lan nereye gitti? Arkadaşlar burada ve öldürdü beni ya. Gene ikinci olduk. Valla ikincilik iyi bence. Fang'le ikinci olmayı hiç beklemiyordum ben. Arkadaşlar sırada dünyada üçüncü olan var. Bakalım en sevdiği karakter kimmiş? Look my club. Benim kulübüme bakın demiş galiba.
Mükemmel mükemmel.
En sevdiği savaşçı da Shelly. Yani ilk karakter en sevdiği savaşçı olmuş. Yani olabilir. Yadırgamıyorum orada, yanlış anlaşılma olmasın.
Yetti gari. Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun. Yeter lan.
Tek hesaplaşma için zaten Shelly uygun. Ben şu 3'ü alayım da bir. Ben Nani geliyor. Nani sen bir 2 dakika sıkış orada. Aa, sıkışmadı. Neyse tamam, ben bu zaten yükleri her türlü alacağım. Gel bak, o dibime geldi. Nani gel öl. Aa, arkadaşlar öldürdü ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada.
10. olduk. Ben ona niye nasıl öldüm arkadaşlar? Bir anda bir şeyler yaptı. Galiba Subway Surf'ten şeyini kullandı. Neyse olsun, sağlık olsun. 2 tane ikinci olduk. Bir tane 10. olduk. İkinci Uncle X Piper arkadaşlar. Piper'la çok kötüyüm ben.
Biraz daha uğraş.
Yapamıyorum anne, yapamıyorum.
Bir daha dene.
Burada haritayı mecbur değiştireceğim. Güzel bir şey açmam lazım. Bari şunu açayım. Uzaktan uzaktan adamları artık bir şekilde vurmaya çalışacağız. Leon var, Kit var, Tick var. Allah. Bu var ya, Kit benim tepeme atlarsa direkt öldüm. Neyse aksesuarımız var en azından. Bir de şuna sıkıştırabilirim. Atayım şuraya. Aa, ikisini birden aldım şeye. Aa tamam, biri öldü de arkadaşlar ben şu an ne oluyor? 2'ye 1 kaldım, tabii öldürdüler beni doğal olarak. Yani hiç kazanacağımızı ben zannetmiyorum ama baksana Tick bir vurdu zaten. Ha, sağ olsun artı bize attı şuradan. Yanlış emoji bastık arkadaşlar, evet. Tamam şimdi o Tick öldü inşallah. Ölmesi lazım. Tamam öldü. Bir daha bir sıkıştıralım. Ha. Bak gene kaçtı. Git git git. Arkadaşlar Leon öldü mü? Lan. Leon. Ah be, öldürdü bizi ya. Ulan biz sıkamadık Leon'a. Diyorum ya, Piper'la hiç pratiğim yok. Olsa tamam. Dünya birincisine geldi sıra arkadaşlar. Terter diye birisi 113.000 kupa. Tüm zamanların rekoru 150.000 kupa arkadaşlar. En sevdiği savaşçı Colt'muş. Yani evet, Colt. En yüksek kupalı savaşçısı kim? Shade 2003 kupa. Baya böyle gidiyor. Bence bu hesap güzelmiş gerçekten. Meeple falan baya yüksek. Gerçi
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah.
zaten böyle bir oyuncunun her adamın 1000 kupa üstünde diyecektim. İkisi hariç hepsi 1000 kupa üstünde zaten. Şimdi Colt'la oynayacağız ama Colt hiç beklemiyordum. Neyse biz şimdi Colt'la oynayacağız. Colt'la nerede oynasam bir fikrim yok. Ben gene hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Bu arada aklıma da şey gelmiyor değil ya. Acaba Allah nakavta girdik arkadaşlar. Bu arada aklıma da şey gelmiyor değil. Hani Piper'la falan hesaplaşmada oynasam kazanır mıydım da gelmiyor değil. Vallahi biz burada girdik de burada inşallah kaybetmeyiz. Bizim Colette tabii ki de donuk.
Gel bakalım bir gelsen bir Allah arkadaşlar. Adam direkt üstümüze geldi. Aa, Dynamike sağ olsun kurtardı bizi. Canım 180 kaldı. Ama zar zor kurtardık en azından. Şu an ve ilk turu kazandık arkadaşlar. Colt'la hiç kazanmayı beklemiyordum açıkçası. Gel bir dur sen bunun içinde. Arkadaşlar Griff geldi. Griff'i de hallettim. Tamam. Yine tek başına Tik kaldı. Tik gel bakalım. Bir ulti de Tik'e ve arkadaşlar Colt'la knockout'ta kazanıyoruz. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.